Merhaba arkadaşlar, ben Nedim. Arkadaşlar bugün Necip'le Tuğrul'la Among Us oynuyoruz.
Hadi bakalım.
Evet.
Eğlence başlasın.
Başlasın arkadaşlar.
Arkadaşlar benim ne olduğumu görüyorsunuz. Lütfen Necip'le Tuğrul'a söylemeyin. Nasıl söyleyeceksiniz gerçi?
Nasıl söyleyecekler lan?
Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Ha bu harita. Tamam, ben bu haritayı hatırladım.
Arkadaşlar Tuğrul hedefimiz kaç like?
on like.
Tur oynatıyor.
Ha beş like arkadaşlar artık. Biliyorum biraz düştü şeyler ama beş like artık hedefimiz.
Tur senin adın oynadı. Tur senin oyun adı neydi?
Arkadaşlar bu arada Ned Modal benim adım. E, Steel bilmem ne.
Evet arkadaşlar öldüm ben.
S söyleme oğlum. Steel bilmem ne bir şey Tuğrul'un adı. Lucitro bilmem ne bir şey Necip'in adı.
Evet evet.
Aha Tuğrul ölmüş. Görüyoruz.
Evet ben öldüm.
Arkadaşlar Steel Lively şey Tuğrul, Lucitro, Necip, Ned Modal benim. Şimdi bakalım. Bakalım kim? Dan Bullis is Sizes. Stray Guys Imposter. Arkadaşlar benim içimden bir his şuna veresim geliyor arkadaşlar. Bakın şu an tik var onun üzerinde. Ona veresim geliyor. Ama vereyim mi bilmiyorum. Kararımı düşünüyorum. Sizce kim arkadaşlar? Şu an dakikayı durdurup yorumlara yazın. Ben ama bir şey bilmediğim için şöyle yapacağım. Ya da böyle yaptım gitti. Marl name kaldı bir tek. Strager elendi. Arkadaşlar ben Necip'e vermiştim. Evet Necip konuşsana oğlum.
Ben konuşmak istemiyorum.
Arkadaşlar Tuğrul.
Abi, arkadaşlar abi, abimin yüzünde kırmızı bir şey çıktı. Abim bu.
Arkadaşlar Tuğrul <laughs> direkt öldü. Garibim.
Evet.
Mal. Arkadaşlar imposter'ı yakalayalım.
Bence abim öldürdü Tuğrul'u.
Arkadaşlar imposter'ı yakalayalım mı? Aha basıldı emergency.
Yine boşuna mı basıldı? Evet.
Boşuna masmalardan nefret ediyorum. Arkadaşlar izlenme sayılarımız çok düştü ya. Lütfen ama. <laughs> Lütfen ama arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Mar ay Marlan mi?
Marilana Ahmet.
Aa Strager da ölmüş. Strager da ölmüş. Sterlivel de ölmüş. Ben Tuğrul'a vereceğim arkadaşlar.
Ya.
Tuğrul öldü ki.
Ned Modal benim. Nedim. Ee,
Ben Mücit'tim.
arkadaşlar sizce kim? Bu ikisinden bir hangisi? Ben buna veriyorum. Aha.
Meryem elendi.
Meryem.
Meryem.
Mary.
Meryem.
Bakalım.
Mary. Dur. Mary, Mary, Mary.
Mary değilmiş. Ya Necip arkadaşlar ya da Dan Bullet.
Yoş. Gençler bence birlikte gezin.
Birlikte niye geziyoruz oğlum?
Katil kimse öldüremez ki.
Necip Bert'e girdi.
Kes.
Evet. Aa buradan çıktı.
Kesin mi?
Necip yakaladı.
Ve yakalandım bakalım. Acaba kim?
Necip.
Ben çemkiriyorum.
Of çok pis baskı yaptı şu an var ya. Bakalım.
Şu an arkadaşlar tamamen adamın tercihine bağlı şu an.
Arkadaş lütfen. Daha soru işareti koydu. Kime vereceğim diye. Lucitro'ya ver. Kime verdi acaba? Lütfen. Yes!
Ve kazanan crewmate'ler.
Crewmate. Crewmate'ler kazandı arkadaşlar. Necip. Bye bye. Bye bye.
Ben gireyim ha.
Bye bye. Necip imposter.
Ana reklamda Toni Kroos mu çıktı?
Kazandı. F C'nin reklamı oğlum.
Niye da ikon? Ha ikon nasıl?
Necip'le Tuğrul burada. Herkes burada. Arkadaşlar şimdi ben tipimi değiştireceğim. Pembiş kulaklık olacağım arkadaşlar. Ben pembiş pembiş. Arkadaşlar hava soğuk ya.
He.
Aynen çok soğuk.
Ben bak ben
Ben yine klasik Tamer Yeşildağ moduna geçiyorum.
ben turuncuyum.
Ben pembişim, ne oluyor?
sekiz kişiyiz.
Başlat reis. sekiz kişi olduk. Dembulit.
yedi kişiyiz. sekiz, yedi kişiyiz.
Dembulit. Dembulit.
Ben
Lucitro Striveli. Netbodal Marinem. Stregayar Innarugi. E E E E E E U A. Ha, F C yirmi altının reklamı var. Televizyonda.
şey telif mi? Aa doğru ya.
Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
E,
Aa top gidiyor.
yirmi dört aboneye düşmüşsün sen bu arada.
Evet arkadaşlar, biri benden abonelikten çıkıp duruyor.
Aha on iki kişiyiz bu arada. Artık başlama.
Başlat Dembulit. Arkadaşlar ben sizle artık konuşmak istemiyorum. Çünkü siz benim kanalıma abone olmuyorsunuz. Arkadaşlarım da bana dalga geçiyor arkadaşlar. Senin çok az abonen var. Bak ben seni geçtim.
Senin çok az abonen var. Aa.
Bak ben seni geçtim diye dalga geçiyor.
Oğlum senin sanki çok fazla var.
yirmi bir.
E, olsun. Nedim'in yirmi dört.
Hadi Dembulit.
Yani sen bana abone olsaydın yirmi iki olacak.
Ben sana... Oğlum ben sana zaten aboneyim. Vallahi aboneyim. Ben ikinize de aboneyim oğlum. Sen niye video atmıyorsun bayağıdır?
O...
Necip.
Ben kanalımı sildim.
Sildin mi? Hmm.
Hadi Dembulit. Arkadaşlar bekliyoruz Dembulit'i. Şey yapmıyor. Hadi be arkadaşım. Arkadaşlar devam ediyoruz. O arkadaş oyunu başlatmadığı için biz de yeni bir moda girdik.
Dembulit.
Tamam.
Bu başlattı mı?
Hayır.
Bunu da bekliyoruz arkadaşlar. Mecbur, mecbur. Bu hayat hep bir mecbur, mecbur.
<clears throat> Bence bu arada ondan olması bekliyor. Aynen ondan.
Evet. Ha, şimdi ondan oldu. Mesela başlasın.
Başlat reis.
Hadi artık ya.
Arkadaşlar oyun niye başlamıyor? Sizce tahminlerinizi yazın.
Ama ya bence böyle en azından bir yedi sekiz kişi olsun ya.
Arkadaşlar kendimiz oyun modu kurduk.
Evet.
Başkalarını bekleyemiyoruz. Canımız sıkıldı. Ben kaydı durduruyorum şimdi arkadaşlar. Başkası geldiğinde başlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar altı kişi olduk. Şimdi kaydı başlatacağım. Başlattım arkadaşlar. Büyük ihtimalle şimdi bir iki kişi daha gelir, hemen başlatacağım kaydı arkadaşlar. Ama büyük sekiz kişi olduk, başlattık.
Başlıyoruz arkadaşlar.
dokuz kişi olduk hatta.
Seni aşağılık.
dokuz kişi olduk. Tövbe estağfurullah. Evet, dokuz kişi girdik moda.
Aa, tek, tek imposter varmış.
Vallahi mı? O zaman zor işi.
Evet.
Tek kişi sıkıntı olur.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar benim şeyim bu. Oha. Arkadaşlar imposter direkt oyundan çıktı ve kazandık.
Ana!
<laughs>
Bu kadar da basit olacağını beklemiyordum.
Adam mal.
Neyse, altı kişiyiz. yedi kişiyiz.
Adam şey diyebilir miyim Amerikalı?
sekiz kişiyiz.
O, o, onu diyebilir miyim?
Hayır.
dokuz kişiyiz. on kişi olalım, gir. on olduk mu?
Adam ben hazırım diyor.
Evet. Bence başlat artık. Ha, tamam başlat.
Başlattım. Başlattım.
Evet arkadaşlar. Bir imposter mı hala?
İki. İki imposter var arkadaşlar şu an. Bakalım ne olacağız. Görmüş olduğunuz gibi. Crewmates. Ben niye söyledim? <laughs> Belki kandırıyorum. Değil mi arkadaşlar? Çatır çatır keseceğiz şimdi arkadaşlar. Ay ya, bu en sevmediğim şey.
Oğlum garip garip burada görevler var ya. Bu mod çok garip.
Benim laboratuvarda görüyorum lan.
Benim bir tane görevim var böyle şey, duba, mavi elektrik gibi bir şey. Necip burada. Görevi yaptı. Ben kameraya gideceğim arkadaşlar. Aa, elektrikler kesildi. Bu modu bilmiyorsanız Polus. Elektriği açalım. O üç kişi burada, kapı kapandı. Double kill alacaklar. Arkadaşlar şuraya gittim. Kameradan izliyorum bakalım. Ee, ölü var mı hiç yakınlarda?
Ama burada üç kişi var.
Merhaba. Kameraya el salladım, gördün mü?
Hayır. Lan aha, emergency'ye bastılar.
Evet arkadaşlar öldüm.
Aa, Tuğrul ölmüş. <laughs>
Yine.
Maalesef yine öldüm.
Ya ben dedim tam imposter. I'm ready, I'm ready falan diyor.
Önceki oğlum o oyun başlangıcında.
Oğlum abi şu Vuho yazısı var ya, onu ben onu nereden yazıyorum?
Şu lokasyonu bas. Ay şey question.
Ha.
Arkadaşlar ben oyumu verdim.
Neden bana verdin?
İki kişi bana vermiş. Biri Necip, biri Danye Bular diye biri. Ama bir adam elendi. Bakalım o neymiş.
Hop, imposter değil.
Tuğrul arkadaşlar bize söylesin mi imposterları?
Yok yok, hile olur.
Hile olur. Cips kola kilit.
Şu elektriğe gideceğim.
Kapandı. Allah kahretsin. Arkadaşlar beni kesecekler burada. Çok korkuyorum. Dararam.
Arkadaşlar ikimiz de öldük artık, söyleyebilir miyiz?
Necip katilmiş arkadaşlar.
Necip katil. Oha, diğer takım arkadaşı da iyi iş yaptı.
Oo, Lucas.
Aa!
Helal be. İyi iş yaptı takım arkadaşı.
Arkadaşlar Necip'le Lucas götürdü bu turu.
Vallahi çok rahat götürdü.
Başlattım direkt.
yedi kişiyiz.
Hiç.
Kaç imposter?
iki herhalde.
Şu A sekiz kişi oldu.
Tamam, iki kişi, iki tane impostor olur. Yine yedi.
Abi şu public şey yap. İki kimse gelmez oğlum, rahat rahat yapabilir.
Bastım.
sekiz kişi, iki impostor, dokuz kişi hatta.
Ama public yaptığım için herkes geliyor.
Evet, evet, public yapmanız lazım arkadaşlar.
Gelsin.
Ve on kişi. Hadi bakalım.
on kişi promate yapıyor.
B E E E E E E E E Ş. Gördünüz arkadaşlar benim kılığımı. Değişmiyor kral.
Ya of. Ama oğlum hep de bana crewmate geldi ya.
Tuğrul yine söyledi kimliğini arkadaşlar. Aha. Darararım. Bak arkadaşlar katil yakalayayım mı? Arkadaşlar biz video dışı oynuyoruz, tamam mı? Necip'e sürekli katil geliyor.
Hey arkadaş.
Tuğrul'la biz ölüyoruz sürekli. Hemen reaktör eldi reaktör. Ben sol taraftayım beyler. Yaptım.
Yaptım mı reaktörü?
Ve her zamanki gibi
Ben klasik kameracıyım.
Sen kameracısın da reaktörü durdursana Tuğrul.
Lan oğlum siz durdurmuyor musunuz? Allah'ım ya Rabbim ya. kırk saniye var zaten ya.
Sol taraftakine git.
Ben gidiyorum zaten oraya şu an.
Evet. Bir tane morlu geziyordu arkadaşlar. Soğut sofa olabilir. Soğut sofa.
Ben öldüm arkadaşlar.
Abi öldü mü? Osman'dan. Söyleyelim mi?
Tuğrul ölmedi ki.
Tuğrul ikimiz de, ikimiz de imposterız.
Ben ölmedim. Evet.
Ne? Arkadaşlar ikisi impostor olmuş.
İkimiz de imposterdık.
Oha.
Oğlum gülmemek için kendimi zor tuttum.
Ben de.
Aa, arkadaşlar Tuğrul'u suçluyorlar.
Ya!
Tuğrul'u suçluyorlar. Bu pislikler hep beni öldürüyorlar arkadaşlar. En büyük abilerini öldürüyorlar.
Ya.
En büyüğümüz Tuğrul, en küçüğümüz de ben. Sen ortanca kay.
En büyüğü. Ben en büyüğüm.
Ben hemen City Polar'a vereyim mi? Belki kurtarırız paçayı.
Ne oldu?
Yes be! Kurtardık be!
Necip gidiyordu az daha.
Of. Ben hayır Necip değil, ben gidiyordum.
Hatta Tuğrul gidiyordu. Arkadaşlar sizi Necip'le Tuğrul'la baş başa bırakıyorum. Benim iki dakikalık bir işim var. Necip'le Tuğrul, Tuğrul ka kamerayı Tuğrul'a veriyorum.
Yoksa şeye mi gidiyorsun abi?
Tamamdır arkadaşlar.
Ha.
Arkadaşlar evet. Şimdi katil olarak bekliyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar Tuğrul çok bot oynuyor. Hiç daha hiç kimseyi öldüremedim.
Ya arka bırak ya. Orada kill alınır mı oğlum ya? Ben tam reportu veremedim. Ödüm koptu.
Daha hiç, hiç kimseyi öldüremedim. Bota bak.
Ya bırak ya. Allah Allah.
Kim öldürdün lan sen?
Allah. Lan oğlum sen neden öldürdün?
Evet ben. Bir, bir bok öldürmedim.
Ya arkadaşlar bırakın ya.
Ben bir de Lukas'ı öldürdüm.
E tamam oğlum. Allah Allah. Ne şeymiş ya.
Tüm şeyleri ben öldürdüm.
Arkadaşlar yapma ya. City Polar beni suçluyor abi ya. Nerede bulaştı bu bilgi?
Tuğrul şeye bakar mısın ya?
Ya oğlum beni niye suçluyorsun ya? Abi ortağını satan da ilk defa görüyorum ben ha.
Ne oldu arkadaşlar?
Necip beni satıyor ya bildiğin.
<laughs> Arkadaşlar Necip Tuğrul impostor demiş. <laughs>
Allah'ım ya.
Necip kime verdin oyunu? <laughs>
Oğlum ama bu, bu nasıl bir oyun abi ya? Imposter imposter oynuyor.
Arkadaşlar ben size olayı anlatayım. Necip'le Tuğrul impostor diye. Necip demiş ki chat'e Tuğrul impostor yazmış. Ve Tuğrul elendi arkadaşlar.
Ya abi bu olmaz ya.
<laughs>
Abi ben vallahi oynamayacağım. Bu ne ya? Arkadaşlar görüyorsunuz yani değil mi? Gerçekten görüyorsunuz. Hiçbir sabotaj vermeyeceğim abi. İnadına Necip kaybetsin diye hiçbir sabotaj vermeyeceğim. Hadi bakayım. Kim kime dumduma. Tek başına ne yapacak bakalım.
Oğlum burada bir tane adam var Kopusuer diye. Aa Necip Necip Mikeno ile kes adamı. Necip maviyi kes. Maviyi kes.
City Polar'ı kes, City Polar'ı kes.
Dur sabotaj vereyim dur.
Ya verme. Necip City Polar'ı kes, City Polar'ı kesti. Aa, adam varmış. Arkadaşlar adam varmış, kesti.
Ama adam görmedi çünkü elektrikler yok.
Hay A F K'ymış bir de burada.
Hayır isterse A F K olsun zaten ben elektrikleri kestim tam zamanında.
Oğlum report yazısı çıkmayacak mı? Dibinde ya adam.
Bilmiyorum.
Şey ofise gelsene baksana.
Aa, yo oynuyor şu an.
İşte o daha demin orada. Necip nerede arkadaşlar? Necip'i kaybettik.
Görmedi çünkü elektrikler kapalı. Za.
Ha, Necip burada. Necip kes, aralarından birini kes.
Oğlum seni yine kurtardım, bana dua et.
Kes kes kes. Necip kes arkadaşlar. Necip kes. Necip birini daha kesti orada.
Nerede?
Elektrikte beş, üç, dört kişi iki şeyini kesti orada Necip.
Eyvah o zaman çok kötü. Görmüş olabilir. Bakalım görmüş.
City, City Polar diyorlar. Ay City Polar diyorlar.
Ben eski mesajım.
Ha. O Necip'i görmemişler.
Tuğrul kütüphane kirep Nedmoral dedi ya Tuğrul ay, abim ben öldürdüm.
Oğlum orada suç attım ya. Onunla alakası yok.
<laughs> Doğru yine öldü.
Ulan impostorluk bile ölüyoruz ya. Böyle bir şey yok. Neyse. Necip bari kazansın en azından Victoria alır. Ama beş kişiler şu an çok kötü. Şu an Necip'e verebilirler. Oo, skip.
Point.
Sana Mike Only vermiş oyun.
Ben de ona verdim.
Tamam Mike Only'yi öldürme şu an.
Aa Necip osurdu.
Mike Only'yi öldürme şu an, tamam mı?
Evet. Zaten öyle yaptım çünkü beni anlarlar.
Evet evet Mike Only'yi öldürme şu an. Diğerlerini öldür.
Mesela Takla King.
Bekle ben ne yapacağımı biliyorum.
Necip kırmızılıyı öldür. Kırmızı dibinde.
Kapıları kapattım. Sen mi kapattın?
Hayır.
Oğlum kapıları açabilirsin ki.
Elektrikleri kestim ben.
Necip Mike Only'yi öldür yanında.
Mike Only'yi öldür oğlum. Boş ver.
Yok şunu mı?
Mike Only'yi öldür.
Şunu mu?
Evet evet.
Öldür öldür öldür.
Hayır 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 sakın sakın sakın.
Öldürmedim, öldürmedim, öldürmedim.
Sakın sakın.
Suat Safa'yı öldür öldür, kimse yok.
Öldürme öldürme gör.
Aa, elektrikler kesildi oğlum, kim görecek?
Ha şunu öldür tamam bak bunu öldür tamam.
Adam gel.
Elektrikler yok zaten şu an. Kimse göremez.
Elektrikler yok.
Tamam güzel. Ama ben nereye çıkacağım?
Necip communication kapısını kapat.
Neredesin oğlum?
Ha ben gördüm. Storage'de storage'de. Necip communication'ın kapısını kapat. Tuğrul. Kom
Ben kapattım hepsini.
Kapattın mı?
Şeye gel. Ee, he tamam gitti zaten. Hadi bakalım. Yakalayabilecekler mi acaba?
Acaba gördüm lan Necip'in vente girdiğini. Oradan kamera vardı çünkü.
Bilmiyorum. Hmm, kameraya bakıyor muyuz?
Kamera vardı ama.
Bence var ama evet. Aa!
Hayır Necip demiş. Michael Necip.
Necip Mike Only mi?
Necip niye dedin?
Oğlum harbi niye dedin ya?
Senden suçlamayacaklardı.
Sen kendi kendine şu an birazcık o morluya sen şu an birazcık oy verdin. Yani şu an her şey morlunun kararına bağlı.
Çünkü büyük ihtimalle Mike Only sana verecek. Aha Morloy vermiş.
Evet.
Bir tek Mike Only kaldı.
Morlu verdi. Mike Only de sana verecek büyük ihtimalle.
Evet.
Ya.
Kendi, kendi delilik yaptı.
Ya vallahi bir şey diyeyim mi? Ben orada olsam çok daha soğukkanlı yazardım. Morluya verdi. Gerçi morlu da zaten yok ya olmaz. Yapacak bir şey yok.
Necip imposter ve kazandık arkadaşlar. Lay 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 lay.
Necip böyle beni suçlarsan böyle görürsün şeyinkini yani. Oha ne ara on sekiz dakika oldu be? Bilmiyorum. Bence son tur olsun.
Tamam arkadaşlar. Bu tur son turumuz arkadaşlar.
R I P. R I P. Up, up.
Başlattım.
Up.
Hadi arkadaşlar, sizin önünüzde bir imposter olmak istiyorum ya.
İki katil var herhalde yine.
Başlayacağım ya. Üf.
Crewmate bir de normal veriyor ya. Bu da iyice benim sinirimi bozuyor.
Ya bana da normal oldu.
Bana da.
Abi oyundan çıktı.
Bir oyundan çıkmış.
Aha, double kill alacaklar arkadaşlar. Double kill alacaklar.
Double D, double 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 D. Ya ben şu anahtarı çeviremiyorum ya. Yani altından bir küfür çıktı.
Ay.
Oğlum hava neden karlı oldu? Oğlum ben biriyle yan yana geliyorum, çok tehlikeli. Benim communication'da görevim var.
Abi elektrikleri açsanıza ya.
Harbi oğlum.
Ben laboratuvardayım, çok uzak.
Ne? Laboratuvara gelirseniz ben o impostor olmadım görürsünüz.
Oğlum ben Spaceman Room'dayım, çok uzağım.
Hadi bakalım.
Biri daha oyundan çıktı.
Salt Safa oyundan çıktı.
Double D, double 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 D.
Necip elektrikleri açsana.
Ben şu an bir kapıda kapandım.
Aa, Necip kapanmış.
Oğlum ya.
Buradan adminden çıkacağım. Adminden de Weapons'a gideceğim. Kapılar kapanmış. Bekleyeceğim.
Oo.
Yeah! Tuğrul'la kazandık.
Helal lan.
Demek beni aldattın şerefsiz.
<laughs> Arkadaşlar bugünlükten bu kadar.
<laughs> Aynen arkadaşlar.
Amerikalı O E.
<laughs> Arkadaşlar bugünlükten bu kadar.
Tövbe estağfurullah.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.